Hepinize arkadaşlar, bugün birkaç günden sonra yeniden bu oyunun karşınızdayım. Ben her şeyim silinmiş gitmiş. Ben de yeni bir şey açtım. Gördüğünüz gibi Real'a girdim ve burada Arda Güler'in dokuz golüyle birinci sıradayım. Şu an buradaki amacım e, tam tamına yani iki bin yirmi beşin bir Ocak'ına kadar e, bakacağım ki bakalım birinci sırada duruyor muyum ve gollarım kaç diye göreceğiz. Burada bu arada e, bildiğiniz gibi İspanya e, Süper Lig, yani süper, onlar da süper bir şey diyor ama bizde şu an trend yok. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi her zaman gibi Arda Güler'i oynatacağım. Sonra şöyle gidelim, sonra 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 ne yapacağız? Şöyle girelim, hemen oynayalım. Tam bu ne bilemiyorum ismini ama dört yıldızı tamamlanacak eğer beni yenerse. Edrik'imiz burada. Edrik? Edrik yirmi altı yaşında. Hay maşallah, ne, ne zaman büyüdün? Daha dün on sekiz yaşındaydım. on sekiz. Neyse arkadaşlar, biz böyle şeyler boş verelim, hemen oyunumuza geçelim.
Welcome to enjoy this perfect game, accompanied by some awesome weather.
Tamam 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 geçiyoruz, evet.
We look forward to a great performance from both teams.
Ya böyle nasıl takımlarsınız ya?
The match has begun.
Kolaysınız oğlum. Nasıl da tuttum? Kim kim?
Short pass.
Modric. Mbappe. Mbappe'nin Mbappe burada, evet, çok mutlu oldum Mbappe'nin burada oluşuna. Hoppa! Arda onuncu golünü atıyor.
That's a great shot. Nice goal. There goes the ball.
Oğlum bu ne? Oy! Mbappe tutacaktı be. Hoppa! Mbappe Arda Güler'e. Oğlum bunun da Arda yazmak yerine Güler yazıyorlar. Burada bir sürü yanlışlıklar var. Mesela Valverde, yani aslında değilişi Valverde, sadece yazılışı bunun yerine V olması gerekiyordu. Neyse, boş verelim böyle şeyleri. Birçok öğrendiğim şeyler var. Oyunda mesela, mesela yukarıdan bir pas yapabiliyoruz. Ya onları yüzünden oldu. Bana ne? Atalım. Lan kıramadım, tutamadım.
Hoppa. Evet attım. Vinicius, Vinicius, Vinicius. Oğlum Ronaldo, yeni Ronaldo mu? Evet. Neyse. Şöyle tutalım bunu yani. Davut illa ki tutabileceğiz. Şöyle oğlum çok güçlü oynuyorlar ya. Valverde. Yine Arda. Orada yirmi beş numara vermişler. Görüyorum. dokuz numarada Mbappe'de.
Passing the ball to his own.
Sanki göremedim. Çünkü futbola veda etti. Böyle şimdi biz e, böyle hareketleri yapıp e, on altıncı kupamızı kazanmaya çalışıyoruz. Eğer bunu bitirebilirsek on altıncı kupamız hazır, savaşına hazırız. Bakın şöyle. Barcelona'da Lewandowski var. Yani biraz zor olacak işler.
Passing the ball to his own.
Çünkü adamın nasıl bir şekilde yapmışlarsa, yani bize de güçlü var ama o biraz güçlü değil yani. Çok küçük küçücük yani küçücük güce vermişler onu. Arda Arda Arda.
Passing the ball to his own.
Lan böyle hoppa Arda. Ah be. Aslında aslında atabilirdim ama sadece öylesine. Öylesine. Ya Vinicius. Ah be alamadı. Oğlum bizim takım bu kadar ezik olur mu ya? Arda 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 geliyor, Arda topun başına. Arda Arda.
The ball is out of
Oğlum niye pas vermiyorsun? Allah Allah.
Passing the ball to his own.
Gereken yere pas veriyor. Gereken yere pas veriyor. Allah Allah. Karıştırdım ben de. Ha, Arda Arda geliyor. Arda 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 Arda. Arda geldi. Arda Arda. O gol. İnanılmaz bir gol.
The choice.
Evet, süper bir gol attı.
Again.
Evet. Görüyoruz şöyle.
First half was fantastic. Both teams were quite aggressive in the game. The second half begins.
Rodrigo'dan Arda'ya. Arda geliyor. Arda Arda topun başında. Arda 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 Arda. Oh. Arda ne yapıyorsun ya? Arda'nın şu an beş asisti var ve oh. Ya şuta bastım kardeşim ben.
The opponent team just got a free kick.
Şimdi zaten tutacağım ki. Tuttum ki tuttum ki. Tutamadım. Lan ben niye düşüyorum?
Beautiful through ball.
Aha. Valverde sekiz numaraya almış görüyorum. Zaten almadık. Hoppa. Hoppa. Oğlum. Bizi vermiyorlar ahmaklar.
Ne kadar iyi oynuyorlar ya. Bizim takım bütün bak zaten zor top tutabiliyorlar. Yani Arda daha iyi. Başka hiç kim atamıyor yani. Başka bir hiç kimde şans göremiyorum.
Foul ball.
Nasıl? Ha. Görmedim. Ya zannediyorum kabağı yana gidiyor zannettim. Böyle üstten bir pas yaptım. Şöyle Arda'ya yaptım oradan. Zaten Arda'ya başka hiçbir şey yok. Bu seferlik Arda'ya oynatacağım. Arda oynayacaksın.
An opportunity.
Haberin olsun. Gitmiyorsun. Ya aynı yere pas atıp durmasına gerizekalı. Belki neye bildim, belki tahmin ettim. Gittim oraya aldım gerizekalı arkadaşımdan. Dostum arkadaşından yani. Arkadaşından aldım topu. Valverde. Hoppa. Ben, ben Arda Güler'i çok seviyorum. O yüzden Arda Güler'e vereceğim. Arda geldi. Arda topun başında. Arda. Neyse Rodrigo'yu halledebiliriz. Hay senin ben kırmızı kart ya adam ya. Arkadaşını senin ben. Ya maç da bitiyor zaten. Evet şöyle.
Gave the opponent a free kick.
Gol Modric. Modric geliyor. Modric, Modric. Hoppa. Böyle şeyler yapmayalım. Kırmızı kart yiyoruz sonra. Vinicius. Arda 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 Arda. Arda Arda Arda. Arda. Oğlum Arda'nın zaten hiç şansı yok. Oha! Bu yüzden kaptan seçtik seni. Ancelotti şu an izliyordur kesin. Önüne de her şeyi almıştır. Tüm chipsi, mipsi, her, her şeyden almıştır. Kesin.
Passing the ball to his own.
Bizi izliyordur kesin. Bizi de
Short pass.
ölüyorsa o ya, herhalde izliyordur herhalde. Evet izliyor. Hoppa! Carlo Ancelotti! Lan Carlo Ancelotti maaşımdan kesecek ya. Neyse olsun. Ama orada bunun ne kadar büyük ya. Orada nasıl büyükler yapmış? Büyük yapmışlar da.
Fantastic match.
Kanka tutmadı. Yok. Her zaman diyorsun. Evet. Bir gol. En altta futbolun yanındaki yağ yapmışlar. O demek ki gol yemek. Burada mesela Silver Green dört tane gol yemiş. Böyle görelim. En sonunda kim var? Bu varmış. Neyse. Dakika. Silver'de Sergio Ramos yok mu ya? Lan Sergio Ramos ne kadar yemezsin gol ya. on dört gol yemiş. dört puanı var zaten. iki golü var.
Herkes yetti giderken ben öyle gidiyorum mesela. Neyse. Şöyle bir bakalım. Evet, bunlarla savaşacağız. Ne istediğimizin. O artık İspanya kupasına geçiyoruz böyle. on bir golü var bunun. İspanya kupası. Evet. İspanya kupası. Hmm. Evet arkadaşlar, bu video eğer dört like gelirse ve benim haberim iki yüz otuz olursa bunun devamını çekeceğim. Devamı bu sefer uzun olacak. Her neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Style.